Hmm.
Herkese selamünaleyküm, merhabalar, nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir.
Uçi bolo.
Bizler de gayet iyiyiz. Ranacığım sen nasılsın?
İyi elhamdülillah.
Düğün nasıl geçti?
Sen söyle.
<laughs> Bence çok güzeldi. Düğün falan bitti bu arada. Bütün törenler bitti.
Bu arada kıyafetler böyle toparlıyoruz.
Gelin çıkarma. Bir iki güne kadar inşallah gideceğiz.
Bir iki güne kadar değil.
Bugün.
Bugün de değil, yarın inşallah.
Yarın gideceğiz.
Ha.
Tamam. Yarın gideceğiz. O yüzden böyle eşyalarımızı toparlıyoruz. Çocukların elbiselerini falan dedim böyle katlayayım, koyayım. Şöyle.
Biraz yüksek konuş.
Yüksek konuşuyorum zaten.
Hmm.
Kahvaltı falan yaptık.
Hmm.
Keşke size kahvaltıyı da gösterseydim. Bir sürü şey vardı. Salata, ondan sonra yumurta, paratha. Başka ne vardı? Dana etli yemek, yoğurt. Her şey vardı kahvaltıda. Çay. Çok da lezzetliydi hepsi. Şimdi biz Rabia yengenin annesinin evinde değiliz. Başka bir ablanın evindeyiz.
Yani burada her zaman bu şekilde oluyoruz.
Ne?
Bu üstünde ne var?
Burada böyle bir tane depo gibi bir şey.
Depo.
Depo gibi kullanılıyor. Depo gibi kullanılıyor. Böyle üstünde bir sürü böyle eşyalar var. Çok da bence kullanışlı. Ben de toparlanıyorum işte. Muhammed Emre'yi uyuttum. Beşikte yattı bunlar. Beşikte rahat uyuyor çocuklar.
Tamam o zaman sen işlerde hallet. Ondan sonra konuşacağız. Anladın mı?
Senin diline ne oldu?
Benim dilimde biraz ağır.
Aa, size anlatayım ne oldu. Rana bensiz börek yiyormuş.
Anlatma. Anlatma.
Börek yerken ağzı yandı. <laughs>
Ya sen ne kadar yani romantiksin ya.
Çok sıcakmış, ağzı yandı. Bana getirmezsen böyle olur işte.
Aşkım sana getirdim ya. Sen nasıl böyle diyeceğim?
Çok az getirdim. Şaka şaka.
Tamam.
Allah sana da şifa versin inşallah.
Şaka Fatma.
Tamam, ben o zaman toparlanayım.
Bu da içinde süt oluyorum. Bu kez aldım. Bu da içinde süt oluyoruz. Böyle.
Sıcak.
Başka şeyler de göstereceğiz size zaten. Göstermedim ya.
Hatta sizi tanıştıralım bence herkes.
Tamam. Evet, şimdi biz gidiyoruz. Nereye?
Rabia yengenin evine gidiyoruz. Annesinin evine. Buradan şu anda hazırlandık. Çantalarımız elimizde. Telefon geldi bize, aradılar. Dediler ki Rabia yengenin abisi bizi davet yemeğine bekliyormuş. O yüzden gidiyoruz. Şimdi yoldan çıktık zaten.
Bu arada bizim burada bir tane daha var.
O da Türkçe konuşuyor.
Bu çünkü
Sakın. Sakın diyor.
ne diyor? Sen ne diyorsun? Sakın. Sakın diyorum, sakın öyle yapma.
Dün biz bir şey konuşuyorduk Rana'yla. O da dedi ki sakın. Ben de dedim ki sen Türkçe konuşmayı biliyor musun?
Bu arada
Burada kuyudan su çekiyorlar bu şekilde.
böyle bir şey var.
Hero ilgili.
Ondan sonra evet orada gidelim, ondan sonra biraz yolda size göstereceğiz.
Şimdi biz başka bir yoldan gidiyoruz. Burası da köy yolu yine.
Yani burada hep toz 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 oluyoruz.
Burası böyle tozlu bir yer.
Burada
İnsanlar burada çok fazla temiz kalamıyor. Maalesef. Bu da yine dana mı bu? Dana, evet.
dana.
Kurban bayramı da geliyor çok yakın.
Yok, bunlar süt satıyoruz, süt.
Dana sütü.
Evet, bu şekilde burada oluyoruz.
Köyde genellikle hayvanlar oluyor.
Ondan sonra hayvanlar bu satmak için. Bazı satmak için, bazı böyle süt için böyle şeyler oluyoruz.
Bizim köylerde de hayvanlar oluyor.
Tamam, her yerde oluyor. Bak bu ne yapıyor bu? Bu ne diyor? Bu şekilde burada köyler oluyoruz. <clears throat> Burada sokak falan böyle her yerde.
Muhammed Emre de çok mutlu oluyor kuzuları görünce.
Ondan sonra kızlar bütün gün edro çalne. Mitti udro ज़्यादा है. इधर से इधर से. Bu şekilde. Burada bu ne oluyoruz? Ateş yanıyoruz bundan. Ne diyorlar?
Çırpı böyle odun çırpıları.
Çirt. Evet, bu arada cami. Ondan sonra bunlarda da bir şeyler yapıyoruz.
Bunlar
Bu da ateş için bir şeyler oluyoruz. Ateşte bir şeyler yapıyoruz.
saman mı ne? Saman bu.
Bu inekte ne oluyoruz? Ne?
Yemeği, enek yemeği.
Yemeği oluyor. Bu
Tuvaleti.
Ha.
Bilmiyorum bunlar ne yapıyorlar.
Bunlar ateş oluyoruz.
Bunlardan ateş mi yakıyorlar?
Evet. Burada çok insanlar bu kullanıyor. Çünkü burada gaz yok. Doğal gaz. O yok burada. Ondan sonra burada da yani her yerde burada aynı şeyler var. Her sokak sokakta böyle şeyler oluyor ama bunlar da sokak biraz böyle.
ये मेरा बाजू था कभी। आप ही के हाथ पकड़ो दोनों।
Bu.
दोनों बहना है ना।
Evet, o zaman gidelim. Evet, biz burada geldiler. Yenge de evde geldi. Burada biraz bu.
Şu anda onlar da pilav yapıyorlar. Ne pilavı bilmiyorum ama şu anda bakacağım.
Abla da burada.
Göstereceğim size.
Abla da burada.
Rana'nın ablası da burada.
Tamam, o zaman birazdan sonra konuşacağız. Evet, şimdi biz buraya geldiler. Şimdi pilav falan yaptım bizim için. Ondan sonra abi de geldim. Abla da burada. Ondan sonra bugün Korum bir de Şehzad. Yani bizim burada yemek verdik şimdi. Davet yaptım bizim. Evet, şimdi biz geldiler. Burada dondurma var.
Chocolate
Böyle. Böyle dondurmalar oluyoruz.
Chocolate ही ने?
हाँ जी।
सादी नहीं है?
Böyle bir tane
सादी भी बन जाएगी, इसके ऊपर लगानी पड़ती है।
açacak.
नहीं, सादी ला यार, चॉकलेट ना ला।
हाँ।
एक दिखा जरा यार पहले। चौधरी एक खोल के दिखाओ।
ਵੀਰੇ ਉੱਤੇ ਉੱਤੇ ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਤੇ ਕੱਢੀ ਜਾਣੇ।
Daha da ਜਾਂਦਾ।
हाँ, एक जरा खुआओगे तो।
Böyle. Bu sütle dondurma oluyoruz.
दिखाओ जी, दिखाओ।
ਦੇਖ ਲੈ ਵੀਰੇ।
Bu sütle yapıyoruz. Teri kol çakı नहीं वायदा पे।
ਐਡੀ ਵੀ ਸਖਤ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਿਤਨੇ ਹੋ ਗਏ ਭਾਈ ਖਾ ਨਹੀਂ ਰਹੇ।
Biliyorum. Bence güzel. Biz burada geldiler. Burada dondurmacı var. Hem de bu pazar, burada otobüsler falan geliyoruz. Hem de böyle burada yani çok şeyler var. Otel falan böyle. Bu okul. Burada erkekler de ayrı, kızlar da ayrı. Bu okul burada.
Evet, şu anda biz gelin evine gidiyoruz yine, düğün evine. Çünkü dün gelini çıkarmıştılar. Bugün gelin yeniden abisiyle ve ablasıyla geri döndü evine. Bir iki gün sonra tekrardan kendi evine gidecek vedalaşıp. Şimdi biz de onunla beraber gidiyoruz görüşmeye. Bakalım nasıl geçti orada günü. Biraz sohbet muhabbet. Yola çıktık. Firoze uyudu. Fatma ile Muhammed Emre uyanık. Böyle.
Ne diyorum bak.
Ötö diyor.
Yani bunlar da ev çok yakında yani.
Evet, 5 dakikalık yol. O yüzden yürüyerek gidiyoruz.
Burada sokaklar böyle zaten ben gösterdim size. O evde anla. Böyle burada akşam akşamda köpekler oluyoruz.
Evet, şu anda dayının evine geldik. Onlar da bizim yanımızda gidiyorlar.
Neslihan korkuyoruz. Hem de bizim yanımda ne kadar insanlar fazla oldu.
Köpekten kim korkmuyor?
Böyle göstereyim.
Gelini görmeye gidiyor tekrardan.
Oo, arkada da var. Bunlar hepsi orada gidiyoruz. Onun da abla.
Abla hiç korkmuyor. Karanlık buraları.
Abla yani eskide yani burada doğdum abla. Yani böyle bizim yani eski evde burada yani. Bunlar hep burada geziyoruz. Dayı eve gidiyoruz. O yüzden de bu korkmuyorum, seviyoruz bu yerde. Çünkü bunlar da
Doğum yeri burası.
doğum yeri aynı. Tamam, orada gidelim. Hem de yarın biz geri gideceğiz, eve gideceğiz. Burada sokaklar zaten size gösterdim, böyle oluyoruz.
Harbi Rücan'a gel. Evet, şu anda gelinle görüşebildik. Gelin gerçekten de çok mutlu elhamdülillah. Gayet de evini beğenmiş. Bir de yolculuk da güzel geçmiş. Ne yap bakalım. Bakalım. Yolculuğu da çok güzel geçmiş. Mutlu eşiyle beraber. Allah mutlu mesut etsin. Şimdi biz de oturduk, biraz geri gidiyoruz eve. Çünkü saat bayağı bir geç oldu. Gidip uyuyacağız, dinleneceğiz inşallah.
Evet, şimdi buraya geldik. Yani biraz acıktılar. Ondan sonra bana buraya gönderdim. Bir şey al yemek için ama burada biz bu alacağız. Başka şeyler de var. Burada. Böyle yani bunlar daha 10 dakika ya 20 dakika sonra kapatacak.
ਪਲਾਸ ਨਾਲ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਅੰਦਰ ਕਰ ਲਓ।
Burada başka şeyler de var.
ਬਸ ਉਹ ਬਰੀ ਹਿੱਲੀ ਪਈ, ਉਹ ਸੜਾ ਹਿੱਲੀ ਪਈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ, ਉਹਨੇ ਸਵੇਰੇ ਸੀਮੈਂਟ ਲਵਾ ਲੈਣਾ।
Ondan sonra bu kebap, Böyle şeyler var.
ਲਵਾ ਲਿਆ ਜੀ ਬਸ।
Neslihan dedim biraz yiyeceğim. Acıktım. Bu aldım.
Evet, şu anda biz tam eve gidecekken bizi durdurdular. Dediler ki akşama davet yemeği veriyoruz sizler için.
Terca.
Gitmemize izin vermediler. O yüzden biz de burada sınır kapısına gidiyoruz. Hindistan ve Pakistan'ın oraları da size göstereceğim. Hepimiz hazırlandık şu anda. Buraya oturacağız. Hepimiz gideceğiz. Biraz gezeceğiz. Biraz eğleneceğiz. Hem de size Pakistan ve Hindistan sınır kapısını göstereceğim. Orada hem Hindistanlılar hem de Pakistanlılar var. Orada hep beraber oturuyorlar.
Bir şey daha var. Orada o yapacağız.
Gösteriler yapılıyor.
Nehir var bir tanesi. Orada zaten biz.
Tamam, bir tane nehir varmış, orasını da göreceğiz. O zaman yola çıkalım.
Burası da okul, zaten akşam size gösterdim. Kızlar da okul bu. Erkekler de başka tarafta. Ondan sonra böyle bir şeyler oluyoruz. Ki burada saat 1 gibi bir şey oldu. Evet, burada armutlar var. Armut o şey oluyoruz. O var burada. Burada başka şeyler var. Evet, biraz burada biz durdurduk. Durdum. Durdular. Burada bir şey oluyoruz yemek için.
मोटा मोटा पोड़ा पोड़ा।
Bu meyve oluyoruz.
Vlogging कर लेते हैं अभी यार।
Burada böyle meyveler var.
Evet.
Biz bunu herkes yiyoruz. Sen de yiyorum. Tamam. Asif da yiyor. Göster bakayım. Güzel.
Evet, şu anda böyle yoldayız, gidiyoruz. Hava bayağı bir sıcak bu arada. Burada böyle yaz gelmiş gibi bir hava var. O yüzden hepimiz o şekilde giyindik. Çocukları da o şekilde giyindirdim. Şimdi burasını görüyorsunuz. Burada böyle bir sürü bahçe var. Burada böyle armutlar, ondan sonra erikler, elma, bu gibi şeyler var burada. Hatta biz koparmıştık yoldan.
Bu arada burada dikkatimi çeken şeyler de çok fazla evlerin olmaması, uzak olması. Burada da yine küçük bir böyle cami var namaz kılabilmek için. Burada köyler bu şekilde oluyor. Böyle bağ bahçeleri var ondan sonra. Bunlar da yine pirinç gibi böyle. İçinden pirinç çıkartıyorlar. Bilmiyorum Türkiye'de var mı, daha önce görmedim ama burada görmek böyle çok da normal gibi. Bu arada bu nehrin suyu da Hindistan'dan geliyor, sizlere onu da söylemek istiyorum. Burada da yine böyle köprünün üstünde polis bizi durdurdu. Kimlik sorgulaması gidiyor, nereye gideceksiniz diye. Şimdi sorgulayıp ondan sonra içeri gideceğiz.
ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਆਸਰਾ ਕਰੋ।
Evet, şu anda sınır kapısının çok yakınına geldik. Bu arada burada signal de yok. Yani oraya gidince sınır kapısına orada signal kapanıyor. Şimdi geldik, sizlere de zaten göstermeye çalışacağım dediğim gibi. Bu şekilde bir yol var burada, böyle tozlu bayağı. Bir de küçük yollar.
Bu sınır kapıyı oluyoruz burada. ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਵੀਡੀਓ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਸਕਦੇ।
ਬੰਦ ਕਰ।
ਪਰਾਂ ਵੜ। ਉਹ ਨਾ ਕਰ। ਅੱਛਾ।
ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਬਈ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਓਏ ਨਹੀਂ, ਤੇਰੇ ਕੰਨਾਂ 'ਚ ਕੁਝ
ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸ਼ਹਜ਼ਾਦ ਉਹਨੇ ਵੀ।
ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ।
Evet, biz şu anda geldik ama maalesef video çekmemize izin vermediler. O yüzden çekemedik içeride. Biz baktık. Şimdi buralarını biraz isterseniz göstereyim size. Buradan eğer birisi Hindistan'a gitmeye çalışırsa onu silahla vuruyorlarmış hiç durmadan.
Oo karşıda.
Yani buradan birisi gitmeye kalksa bir silahla ölür. Ya da buradan birisi gitmeye kalksa o silahla ölür. O yüzden biz biraz korktuk geldiğimizde. Daha doğrusu ben korktum. Şimdi eve geri gidiyoruz. Evet, geri gidiyoruz. Bu arada burada da yine askerler oturuyorlar böyle sorgulama yapmak için. Şimdi bu nehri görüyorsunuz. Bu nehrin suyu Hindistan'dan geliyor. Böyle 4 tane farklı nehir var. Burası daha da böyle bir hareketli nehir. Bir tane daha var. O biraz daha böyle normal, durgun. Şimdi göstereceğim sizlere. Aşağı iniyoruz. Şimdi göstereceğim 4 tane nehri. Bu bir. Bakın görüyorsunuz. Bu iki.
Oradaki 3. Yine onun yanında bir tane daha var. O da 4. Nehirler bu arada bana çok farklı geldi.
Evet, burada. Ben evet dedim ama yenge az önce dedim evet. Evet, burada o şey oluyoruz. Bunu ne diyorum? Bunu ne diyorum bilmiyorum. Uçtum. Gitti. Burada geldi. Bunu ne diyorum bilmiyorum. Adı ne? Nasıl bakıyorum? Evet, şimdi görüyorsunuz. Burada. Gözler de güzel.
Evet, burası da çok ama çok eski bir derya. Bu su kuruyor, yeniden geliyor. Kuruyor, yeniden geliyor. Ama her zaman kendini yeniliyor. Şöyle görüyorsunuz zaten. Evet, herkese tekrardan merhabalar. Biz eve geldik, Allah'a şükürler olsun. Sabah 4.30'da buraya Lahor'a gelmiştik. 5-5.30 gibi eve ulaştık. Oradan buraya, otogardan buraya gelene kadar. Geldiğimiz gibi bir şeyler atıştırdık, uyuduk, çocuklarla beraber dinlendik. Şimdi kalktık. Saat toplamda 1-2 civarı. Ev çok karma karışık. Çantayı boşalttım. Kıyafetleri dedim ayırayım. Çünkü bazı kıyafetler var abiye gibi. Onları böyle yıkamam lazım. Ondan sonra çamaşır yıkayacağım. Ali Fatma'nın haline bak.
Bunu sonlandıracağım.
Saçlarına şey sürdüm, yağ sürdüm.
Buradan yeni başlayacağım.
Şimdi videomuzu sonlandırıyorum. Bu eve geliş videomuzdu. Buradan yeniden tekrar bir video başlatacağım. Eve geldik, iş yapacağız falan diye. Onu da izlemeyi unutmayın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere hepinize. Bye bye.
Bye bye.